Ben hayatta yemek yiyemezdim ve mideden dolayı bir şikayetlerim vardı. Yani yediğim su bile bana ve çok kötü dokunur, şişerdim. Su, ayran, çay, kola ki meyve suyu hayatta içemezdim. Ve hep bir doktorlara gittim, hep tetkikler yapıldı, hep bir mide koruyucular, mide koruyucu, mide koruyucu. İçiyorum geçmiyor. Artık dedim ki midem gitti. Ki artık Gaviscon'u içerdim, böyle fondip yapardım midemde. Ve o dereceydim. Sonra bir, bir araştırma yaptım, dedim artık bundan kurtulmalıyım. Çünkü böğrüme kadar ağrılar ve sırtımda ağrılar, yatamıyordum ve kusmalar, sanki midem ağzımdaydı. Ee, çok kötüydü, anlatılmayacak şeydi. Sonucunda e, ve, şey, midemde reflü artı mide fıtığını gördük. Ve ondan dolayı güzel bir ameliyat geçirdim ve midemde şu an hiçbir sıkıntı yaşamıyorum ve suyumu içebiliyorum, meyve suyumu, sütümü, hiçbir rahatsızlık yok ki ve en güzel olan şey şu an ilaç kullanmıyorum. Ve yani şu an sanki yeni doğmuş bebek gibiyim ve doktoruma çok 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 teşekkür ediyorum ve tek bir artı olarak değil, olumsuz olarak ne oldu? Kıyafetlerim. Ve bu ameliyattan sonra bir çok hızlı bir kilo verdim. Çünkü midemdeki şişkinlikten dolayı Ee, ve şu karnım hep şişti, hep bir gaz vardı ve, ve ben bunu diyordum ki ya bir kilo. Hep bir diyet yaptım ve, ve bu diyetlerden dolayı daha kötü oldum. Şimdi hastanesine çok çok teşekkür ediyorum. Cavit Göktaş iyi ki İskenderun'da, iyi ki bu hastanede. Yani sağlığıma kavuştum. Şu an ağlayacağım ama ağlamayacağım. Gerçekten çok yani çok mutluyum.
Bu ağrılarımı ben kendim bildim yani nereden baksan bir on beş yirmi yıldan beri bende reflü sıkıntısı var. Şu an sağlığıma kavuştum. Allah'a çok şükür midemde hiçbir sıkıntı kalmadı. Yani daha önceki şartlarda bir çorba bile içsem bir yeri midemden çıkıyordu. Yani düşün e, o diğer baharatlı, acı, eşki vesaire bir sürü onları saymıyorum. Bunları zaten yiyemiyordum ben. Yani nimetlerin yüzde ellisi diyelim, yüzde ellisini de yüzde yirmi beşini geri çıkarıyordum. Ama şimdi çok şükür çok memnunum.